Almanlar değil, tüm dünya ülkelerinin 142 milletten insan yaşıyor Almanya'da. Onların da alışveriş uğradıkları yerler Türk marketleri. Ben Türk marketlerine büyük desteği olan Şahin Çiloğlu abimi buraya bekliyorum. Buyurun efendim.
Merhabalar. Ben fazla konuşmayı bilmem tabii. Ben tüccarım, tüccarlıktan anlarım. Benim gördüğüm bu ki eğer bu kadar arkadaş bir aradaysak eyleme geçip başlamamız gerekiyor. Bizim en güzel şey bugün yaşadığımız, yıllar önce annem beni işte Almanya'ya gönderdi. İthal damadım bu arada Almanya'da, onu söyleyeyim de kendim ithalatla başladığım için de Almanya'ya gittiğin zaman bir yere sığamıyorsunuz, mecbursunuz oranın ihtiyaçlarına yönelik bir şey yapmaya. Bakkal dükkanında başlarken nitekim biz bu sektörün içerisine girmiş olduk. O zaman omuzlarınızdaki yük kendiliğinden olduğu için siz koşturuyorsunuz. Ta ki 96'da ilk bölgeye gelişim ve bölgeden işte buranın kremasını götürüşüm, yani fındığın buradan Almanya'ya gidişi. İlk o zaman keşfetmiştik. Ben özellikle bugün kendimi öz eleştiride bulunmak istiyorum ki gözlerimiz açılsın, yolumuz açılsın. Biz Türk insanı olarak kendi yaptığımız işe fokuslanıp da şey yapmıyoruz ve bugün geldiğimiz noktada, o gün başladığım firmada aylık olarak 50 kontine olarak işte tükettiğimiz ürün bu noktaya geldik. Öyle bir yıllar geçmesine rağmen ya 1'e ya 2'ye düşmüştür, o başka ülkelerin eline geçmiştir. Bu fındık şeyde rekabet olan yerinde sizin 6 milyon temsilciniz var. Eğer bunu kullanabilirsek yarına sağlam adımlarla yürürüz. Ben bugün dediğim gibi vizyon dediğimiz o kremayı ben 30 senede markalaştıramadım. Turan Başkanımıza söyledi aynı şey. Bugün bence dediği gibi adımı atıp onu markalaştırmamız gerekiyor. İş modelleriyle birlikte birbirimizi tanıyıp yürümemiz gerekiyor. Ben Türkiye'yi karış karış geziyorum. Türkiye'nin 7 bölgesinden de ürün çekiyorum. Tek şey diyorum, Türkiye'nin mucizeleri. Bunların içinde fındık var ve fındık bu bölgeye ait. Ama ben hiçbir şey yapamıyorum. Bugün yapma zamanı diye düşünüyorum. İnşallah birlikte gerçekten güzel şeyler olur. Yarına sağlam adımlarla olur, atarız. Tüccar adamın bugün günü kapattığında yaptığı iş tüccarlıktır. Bence hepimiz burada tüccarsak biz bugün eyleme geçip iş bitirmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederim bütün misafirperverliğiniz için, her şey için sağ olun.